on dört nokta iki milimetre civa, küçük tansiyonunuz sekiz nokta iki milimetre civa, kalp atış hızınız yüz üç dakikadaki atış Dünya Sağlık Örgütü standartlarına göre tansiyon seviyeniz hafif şiddette yüksek tansiyon. Kolluğu kalbinizle aynı hizaya getirin, hareket etmeyin ve konuşmayın.
Merhaba arkadaşlar herkese. Bugün sizlerle birlikte e, Acura markasının konuşan tip tansiyon aleti incelemesine bakacağız. Şimdi arkadaşlar ben yeni sipariş ettim. Yani güzel bir alet aslında. Alet de burada. Önce şöyle kutusuna bakalım. Kendisine de bakarız zaten. İşte hafızası var. Nabızınızı ölçüyor, tansiyonunuzu ölçüyor, ayarlamalar yapıyor. iki yıl garantili bir ürün. Ee, ürün özelliklerine geldiğimiz zaman şöyle tek tuşla çalıştırma, işte aritmik takip, e, Dünya Sağlık Örgütü'ne göre sınıflandırma, uzun pil ömrü diye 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 e, özelliklerini yazmış. Zaman göstergesi, işte iki x doksan hafızalı bir cihaz. Şimdi benim beklentim düşük olduğu için bana güzel geldi. Hani güzel bir cihaz gibi geldi. İnternetten aldım. Şu an işte altı yüz liraya yakın bir fiyat var. Şöyle bir arkadaş. Size zaten içinde pilleriyle birlikte geliyor. Şöyle taşıma çantasıyla birlikte geliyor. Kargolama süreci, şey süreci güzeldi makine. Tabii sizin aldığınız satıcıya göre değişir de. Ama kutu içeriği değişmez herhalde ya. Şöyle kendisinin şeyi var. iki üç santim yukarıya böyle koyun diyor dirseğinizden. yirmi iki otuz iki santim size'ı var. sekiz inçten on iki inçe kadar. Şu arkadaş buradan çıkık geliyor. Bunu buraya takıyorsunuz. Arkasında şu şekilde pillerden oluşuyor arkadaşlar. Onu da göstereyim. dört tane pille çalışıyor. Piller de içinde. Şurada sesli okuma şeyi var. Çok basit bir alet. Özellikle yaşlılar olsun ya da e, şeyinde okumasında sıkıntı yaşayan yaşlarımız, şeylerimiz olsun. Okumayı da yaptığı için arkadaşlar o açıdan çok güzel. Size burada ölçüm yaptıktan sonra Dünya Sağlık Örgütü'ne göre şey de veriyor. İşte tansiyonunuz yüksek, tansiyonunuz düşük, e, şöyle böyle diye. Hani tüm değerlerinizi okuyor zaten. Ben şimdi e, takıp şey yapmayacağım ama şeyini göstereceğim sizlere. Start stop'unu. Açtığınız zaman siz zaten şöyle bir
Kolluğu kalbinizle aynı hizaya getirin, hareket etmeyin ve konuşmayın.
gördüğünüz gibi kolunuzu kalbinizle aynı hizaya getirin dedi. Ve şey şişmeye başladı. Sesini duyuyorsunuz. Bunu böyle şişiriyor, şişiriyor, şişiriyor şu an. Hop şişirdi, şişirdi, şişirdi. Ona göre diyor ki tansiyonunuz yüksek, tansiyonunuz şu, tansiyonunuz alçak, şöyle böyle vesaire diye e, size bir bilgilendirme yapıyor. Ölçümü başlattı. Şimdi yavaş yavaş indiriyor zaten.
Sizin tansiyonunuzu yorumlaması da çok güzel. Diyor ki işte şeye göre biraz yüksek diyor, biraz alçak diyor. Ee, onun yani okumasını da yapıyor. Bir yandan da deniyoruz. Şu an e, bir altmışlara doğru indiği zaman herhalde sonucu verecektir. Ee, burada kendi değerleri var. İşte büyük tansiyonu söyleyecek, küçük tansiyonu söyleyecek. Bu şekilde kullanışlı bir cihaz. Yani fiyat performans ürünü gibi. Zaten iki yıl garantisi var. Şu an başka türlü de hani çok da büyük beklenti içinde olmamak lazım ama şurada gördüğünüz gibi bir kullanım kılavuzu var. Şu şekilde yapın diye.
Hata. Lütfen tekrar ölçüm yapın.
Gördüğünüz gibi ben şeyimi takmadığım için hata dedi. Tekrar ölçüm yapın dedi vesaire. Bu şekilde bir cihaz arkadaşlar. Almayı düşünenler varsa, nasıl bir şey acaba diyen varsa genel ekseriyeti bu şu şekilde. Hemen ilk kez bir tansiyon aleti aldım eve. Hani o yüzden bana iyi diyorum. Hani güzel, her şeyi ölçüyor, ediyor, şey yapıyor, nabzını. Büyük küçük, bir de yorumluyor. Mesela yaşlı bir insandır, takmıştır, basar, oturur, hiç o ona söylüyor zaten tansiyonun. O açıdan da güzel. Böyle bir şey arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz zaman ayırdığın için teşekkür ediyorum.